Sözlerden bakıyorum bu. Aile. Söyleyeyim mi? <laughs> Söyleyeyim mi? Aile. <laughs> Yok ya.
Beni duy, beni gör, beni anla, beni banka gibi soy. Bana kız, beni üz, bana söv, beni babam gibi döv.
Beni al ya götür ya da göm ya da eve dön. Bir sözüm, bir sözüm, bir yanım Veysel gibi kör.
Boşum doldurma, yokuşum durdurma. Faiz gibisin, gitmezsin zoruma. Gece gene vay dolunay, dolunay yanarım.
Boşum doldurma, yokuşum durdurma. Faiz gibisin, gitmezsin zoruma. Gece gene vay dolunay, dolunay yanarım.
Reynbesk Hey iki sıfır iki sıfır. Beni duy, beni gör, beni anla, beni banka gibi soy. Beni banka gibi soy.
Bana kız, beni üz, bana söv, beni babam gibi döv. Beni babam gibi döv. Beni al ya götür ya da göm ya da eve dön.
Ya da eve dön.
Bir sözüm, bir sözüm, bir yanım Veysel gibi kör.
Veysel gibi kör. Üstüm kar gene, küstüm mahalleme. Ben yokmuşum gibi saydınız kaç kere. Ağır gelir her gecem, bu aralar yok neşem. Ölümden öte bir köy varsa söyle kaç gece.
Boşum doldurma, yokuşum durdurma. Faiz gibisin, gitmezsin zoruma. Gece gene vay dolunay, dolunay yanarım.
Aa, aa. Buradan A P O'ya respect. Öpüyorum abi. Bak yine aklım şeye gitti ya. Kondurmam. Arkadaşlar o şarkının bir devamı var. Ee, ama biz onu koymadık çok uzun olur diye. Orası da şöyleydi. Hatta önce önce kondurmamdı değil mi? Kondurmam, dokundurmam, kendimden başkasını kandıramam. İnandırma beni, yandırma, bir dağ gibiyim gene, üstüm kar, üstüm kar gene, küstüm mahalleme, ben yokmuşum gibi saydınız kaç kere. Ağır gelir her gecem, bu aralar yok neşem, ölümden öte bir köy varsa söyle kaç hece. Böyleydi normalde. Öyle de çok keyifliydi ama çok uzun olur diye öyle bir şey yapmamıştık. Evet, ne